Özellikle ev sahibi kiracı anlaşmazlıklarında gündeme gelmişti arabuluculuk. Şimdi o sistem boşanma davalarında da başlıyor. Peki bu süreçte arabulucu ne rol üstlenecek, neler yapması bekleniyor? Enes Arol'a gideceğiz. Yanında da uzman konu olacak. Enes, kolay gelsin. Arabulucu dediğimiz zaman hani çiftleri barıştırma anlamında değil tabii hukuki anlamında bir yola nasıl devam edecekler ona bakacak mutlaka. Konuğunla birlikte seni dinliyoruz.
Tabii muhakkak avukat ve arabulucuların işleri çiftleri barıştırmak olmayacak ama ne olacak? Yani bu arabuluculuk sisteminin boşanma davalarına eklenmesinin sebebi aradaki anlaşmazlıkları veya pürüzleri gidermek mi ya da mahkemelerdeki yoğunluğu azaltmak mı? Bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Avukat Gizem Gonce, yayın konuğumuz Gizem Hanım, merhabalar.
Merhaba.
Şimdi biz sizinle bu arabuluculuk konusunda özellikle ev sahibi kiracı davalarında çok haber yapmıştık ki arabuluculuk sisteminin o konuda yararlı olduğunu da görmüştük ki mahkemelerin yükü azalmıştı. Peki şimdi boşanma davalarına arabulucu gelmesi durumunda bu neyi yansıtacak, mahkemelerdeki yoğunluğu alacak?
Evet, aslında yeni bir uygulama olacağını söyledi Sayın Bakan Tunç. Bu konuyla ilgili birçok Avrupa ülkesinde de aile arabuluculuğu düzeninin getirildiğini ve hem yargılamanın daha hızlı ilerlediğini hem de tarafların daha barışçıl yöntemlerle bu boşanmayı sürdürdüğünü ve daha sağlıklı bir ortamında oluşması sağlandığı amaçlanmakta. Evet, bizim şu anki hukuk düzenimizde arabuluculuk kira davalarında, miras davalarında, tüketici davalarında ve alacak verecek borç davalarında mevcut. Fakat boşanma davalarında, yani aile hukukunu ilgilendiren davalarda arabuluculuk sistemi henüz yok. Ancak yeni gelecek uygulamayla birlikte arabulucuların da aslında burada aile hukuku arabulucuların da bir boşanma aşamasında tarafları dinleyerek, tabii ki o tarafların kararlarına da müdahale etmeden, çünkü arabuluculuğun esas amacı odur. Yani orta noktada bulmak ve tarafsız davranmaktır. Ve bu süreci daha sağlıklı bir şekilde birbirlerinden tazminat talepleri varsa da orta noktada buluşturarak bir sonuca bağlamak ya da bir anlaşmalı boşanma durumu varsa anlaşmalı boşanma noktasında da yine bir anlaşmalı protokol hazırlanmasıyla birlikte aslında bu süreci daha hızlı bir şekilde davaya gitmeden, yani yargılama aşamasına devam etmeden hızlı bir anlaşmalı boşanma protokolüyle ya da arabuluculuk tutanağıyla kapatma amaçlanmaktadır. Burada hem yargının gücü daha fazla diğer davalara odaklandığı için azalacaktır ve bu noktada tabii ki taraflar da daha barışçıl bir şekilde aslında boşanmayı gerçekleştireceklerdir diye düşünüyoruz.
Şimdi Gizem Hanım, siz çok boşanma davasına da bakıyorsunuz biliyorum. Bununla ilgili arabuluculuk sistemi evet geliyor ama siz baktığınız boşanma davalarında yine böyle iki taraf arasında böyle orta yolu bulmaya gayret gösteriyor musunuz normalde avukatlar olarak?
Şöyle ki, evet, bizim tabii ki taraf olduğumuz birçok boşanma davası oldu. Yani avukatlığını üstlendiğimiz, ancak bazı boşanma davalarında Tarafların asıl niyetlerinin ne olduğu kimi zaman belli olmayabiliyor. Yani taraflar birbirlerine boşanma niyetleri olduğunu söyleseler de aslında süreç içerisinde birbirlerini yıpratmak da isteyebiliyorlar ve bu durum maalesef yargılamayı kötü yönde etkiliyor. Bizim en önemli aslında avukat olarak görevimiz de müvekkilimizin haklarını ve alabileceklerini, yani medeni kanunun kendine yüklemiş olduğu talepleri doğru bir şekilde alabilmesi için o süreci iyi bir şekilde yönetmek. Yani bir boşanma davasında neler talep edilebilir? Nafaka, ziynet eşyaları, maddi manevi tazminat, mehir, birçok aslında talep var ve bunların hepsi anlaşmalı boşanma davasında kimi zaman orta yolu bulunamayacak düzeyde olabiliyor ama çekişmeli boşanma davasında kusurlu olduğunu ispatladığımız her dosyada da aslında bu taleplerimizi sayın mahkemelere ibraz ettiğimizde, delillendirdiğimizde daha başarılı ve aslında kadının ya da erkeğin haklarını koruyucu kararlar alabiliyoruz. Tabii ki burada taraf olmak değil aslında görevimiz, onun haklarını ona hatırlatmak ve son kararı da aslında yine taraflara bırakmak. Çünkü evlilik ne kadar güzel bir durumsa aslında boşanma da sağlıklı bir şekilde geçmesi ve herkesin de hakkını alabilmesi gerekiyor.
Gizem Hanım, son sorum şu olsun. Sayın Cumhurbaşkanı bu yılı aile yılı olarak nitelendirmişti ve bu boşanmalardaki arabuluculuk sistemiyle birlikte boşanmaların oranında bir azalma söz konusu olur mu?
Öyle olmasını umut ediyoruz çünkü boşanma davalarında artık taraflar en ufak bir kavgada da hiçbir şekilde birbirlerini dinlemeden hemen bir boşanma davası açma yoluna gidebiliyorlar. Burada fedakarlık yapmak ya da bir şeyleri kurtarmaya çalışma gibi durum söz konusu olamayabiliyor. Ve bu tabii ki evlilik birliğini de, evliliğe olan inancı da aslında tüketiyor. Şu an arabuluculuk sistemiyle biraz olsun tarafların da daha makul seviyede birbirleriyle öncelikle saygı çerçevesinde konuşmanın zemini de açılacak. Tabii ki bu boşanmaları bir nebze olsun belki de azaltacaktır. Aslında amaçlanan da o. Çünkü aile düzeni çok önemli toplumda ve boşanmaların bu kadar artması da aile düzenini de etkileyen bir durum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, boşanma davalarındaki arabuluculuk sistemini konuştuk. Önümüzdeki günlerde artık başlaması bekleniyor. Detaylarını ve akıllardaki soru işaretlerini gidermeye çalıştık diyelim. Sözü elinden size bırakalım Orkun Yazgan.
Enes Arol, teşekkürler. Konuğunla birlikte önemli bir konuydu. Aydınlatıcı bilgiler oldu.